Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta End portalı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle bulunuyor. Şöyle girelim. Şuraya basalım. Şuraya büyük harflerle final yazacağız. Sonra böyle giriyoruz. Oluşuyor şu an. Oluşsun. Oluşuyor hadi. Açıldı. Şimdi arkadaşlar şu eve giriyoruz. Sonra buraya kırıyoruz. Nasıl her yer beyaz gözüküyor. Neyse şöyle koyalım. Şöyle mum koyalım. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Aha geldik arkadaşlar. Ben geleceğimi pek düşünmüyordum ama geldik. Şöyle aşağı inelim. Şimdi end portalı şuralarda. Sanırsam. Sanırım şurada. Oha evet arkadaşlar hemen bulduk portalı. Demek ki gerçekmiş bu. Güzelmiş. Yeni bir video hakkında görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.